Evet, merhabalar. Benim ismim Tuğba. Ee, soyadıma bence gerek yok. Yaşımı herkes biliyor diye tahmin ediyorum. Ee, hemen e, videoya başlamak istiyorum. Bu benim ilk ama ilk videom olacak. Ee, şimdi ben e, aslında makyaj malzemelerimi sırayla tanıtmak istiyorum. Nereden aldım, bunu nasıl yaptım, işi şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Kendimi de aynı zamanda tanıştırmış olurum diye düşündüm. Öyle yapmayı planlıyorum. Hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi eşyalarım burada. Genellikle bunlarla video çekiyorum en çok. Böyle duruyorlar. Ya ama genellikle şu bölümü pek göstermem diye düşünüyorum. Takılarım var zaten, pudra var, güneş kremi var. Fondötenler falan filan var. Neyse, ben kamerayı böyle bir yere sabitledim. Şimdi ilk başta bence pudralarla başlayabiliriz. Veya ilk başta şu ilk başta şu kab ile başlayabiliriz. Bu kap yani o kadar merak edilecek durumda değil zaten. Böyle bakınca içinde neler olduğu belli oluyor. Burada yüzüklerim var. Burada kolye var iki üç tane. El şahmeranım, pudram, iki tane güneş kremim, iki tane fondötenim, minik bir kapatıcım var. Bir tane daha fondötenim burada. Şeyim. Neydi bunun ismi ya? Asetonum, highlighter'ım, aynam, çakmak, bandanam, bebek yağı, törpüler, vücut spreyim simli. İşte burada birkaç tane krem var. Burada tırnak bakım setim var. Burada kirpik kıvırcım. Burada yani elime ne geldiyse attığım bölüm var. Yani burada küpeler, bileklikler karışık var. Burada el ı, su yolu bilekliğim var bir tane karışmış buraya. Burada şeylerim var. Buraya genellikle kelepçeli şeyleri koymuşum. Ama kelepçeler harici İtalyan bileklik karışmış. Neyse, ben videoya başlıyorum. Evet, e, ilk önce pudralarımı göstermek istiyorum. Bir tane e, ben makyaj malzemelerinin e, şeylerini mesela markalarını çok hitap edemiyorum. Ondan dolayı işte direkt size göstereceğim. Okuyabildiklerimi size okuyacağım. Revolution'ın e, bir tane pudrası var. Yani sarı aslında. Çok sarı olduğu için pek kullanmıyorum bunu. Bir tane Beaulis'in var. Puffit. Bunu yemişim, bitirmişim. Rengine ne olmuş ben de anlamadım. Bunu kullanmam diye düşünüyorum. Bunu çöpe atarım büyük bir ihtimalle.
Evet, gelelim tek ve tek olan far paletime. Bu far paletimi bir tane kozmetik mağazasından aldım. Ya bence hangi nereden aldığım önemli değil benim için. Bunu aldım. dokuz renkli ve renkleri bayağı canlı. Yani parasına göre bence bayağı iyi. yüz elli lira civarı bir şeyleri aldım. Bir tane Nevel'in şeyi contour stick'i var. Bu contour stick bu contour stick tek var bende. Ben çok kontür yapmıyorum çünkü. Ee, sonra <clears throat> highlighter var. İki tane var. Bir tane pastelim var. Bu mükemmel. Hep bunu kullanıyorum. Elimde hep buna gidiyor. Bir tane de toz, toz highlighter'ım var. Bu annemin milattan önceki şeyi. Highlighter'ı. Kullanıyorum ama bence işime yarıyor da. Yani tarihi de geçmemiş. Daha iki bin yirmi yediye kadar tarihi var. Evet, burada bir tane pastelin e, anlığı var gördüğünüz gibi. Ben bunu yedim, sömürdüm ama hala bitmesini bekliyorum. Çünkü ben makyaj malzemelerine bağlandığım an yani bitirmeden atasım gelmiyor. Ben de bilmiyorum. Bir tane de onun e, aynısı var. Bunu yeni aldım. Yeni almış sayılmaz yani bir iki ay oldu. E, onun aynısı gördüğünüz gibi aynı e, numarasıyla. Şöyle de ben bunu yedim az bir şey. Bende anlık körlüğü var. Büyük bir ihtimalle öyle. Yani pes pembe anlığı bile görmüyorum yanımda. Şu ı, anlık. Bu da Baileys'in krem anlığı. Ama ben de bunu çok kullanmıyorum. Az kullanıyorum. Genellikle eve gelen misafir çocukları kullanıyor. Geliyor buraya bakıyorlar. Ben pek hoşlanmıyorum. Burada da e, bu anlık var işte. <laughs> Markasını okuyamam. Bunu zaten kendim yaptım diye size de söylemiştim. Kabını tek almıştım. Kabındakini bitirdiğim için yeni anlık yapmaya karar verdim. Çünkü ben kabını atmaya kıyamıyorum. Mesela aldığım herhangi bir likit ürün bile olsa bunun için koyuyorum. Mesela likit ürün yapıyorum. Bunun için koyuyorum. Öyle düşünün. <clears throat> E, İki tane e, concealer'ım var. Bir tanesi Like It'ın. Bir tanesini de arkadaşım bana hediye etmişti. Markasını söylemeyeceğim. Bilinen bir marka zaten. Paketlemesinden de belli oluyordur diye düşünüyorum. Sonra maskaralara geçelim bence. Maskaralardan sonra dudak ürünlerimi tanıtırım diye düşünüyorum. Ya bu annemin bir tane maskarası. Markası stilini bilmiyorum bunu. Allah. Yıkılma kız.
Bir saniye. Şunları çıkartabilirsem. Ben de bir tane şeyi dört tane alabilme şeklim de var yani. Hiç öyle bakmayın. Bundan mesela dört tane var. Annem kullanıyor, ben kullanıyorum. Eve gelen herkes kullanıyor. Uçlarını çok seviyorum ben bunların. Genellikle bence şeyin L'Oreal Paris vardı ya bir tane. Teleskopik maskara mı ne diyorlardı işte. Ona benzetiyorum genellikle. Ondan da dört tane var. Yani bence muadili de sayılabilir. Pastel'in bir tane anlığı var. Bu anlık ne anlığı ya? Bir tane maskarası var işte. Ben bundan nefret ediyorum. Ucundan özellikle. Bu uç nedir ya? Az daha özen gösterebilirsiniz. Sonra Golden Rose'un var. Açayım bir saniye. Bu bakın ilk aldığınız zamanlarda hiç güzel durmuyor. Kirpikleriniz böyle topak topak yapıyor gibi duruyor. Ama sonradan mükemmel. Evet, maskaralarım bitti mi? Hayır. Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez. Neyse, boş yapmayalım. Ee, iki dakika sonra diğer maskaralarımı da göstereceğim. iki dakika değil, şimdi göstereyim. <clears throat> Evet. Bir tane Flormar'ın böyle bir maskarası var. Uçlarını da size tek tek göstermek istiyorum ki görün yani. Görün. Neden olmasın? Şöyleli. Ay, şöyleli bir ucu var. Ben bunu çok seviyorum. Ama kirpiklerimi çok uzatıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, ben de anlamadım. Babyliss Life'ın var bir tane de. Bunun ucuna, uf bak en pahalı maskarayı getir. Bundan daha güzel. Ay, en pahalı maskarayı getir. Bu o en pahalı maskaradan daha güzeldir. Yani fiyatı her şeyiyle mükemmel. Burada L'Oreal Paris'in bir tane maskarasını görüyoruz, evet. Buna bayılıyorum. Bayılıyorum. Tek kelimeyle. En sevdiğim, genellikle elimin gittiği bu oluyor. Ama bundan daha çok Maybelline New York'a da gidebiliyor yani. Bilmiyorum. Parasını hak ediyor bence hepsi. Şu şekilde bunun da ucu. Buna bayılıyorum. Yani gördüğünüz parasını ıı, en hak eden ürün bu bence. Sonra ya Dalinleri göstereyim.
Kokulardan başlayabiliriz. Dalin, Dalin'in bıcı bıcı şeyi var işte bende. Bir tane daha Dalin. Şurası gitti. Makyaj çantamı koymuştum. Bir iki günlüğüne bir, bir yere tatile gitmiştik. Bir tane daha Dalin. Sonra rolon var. Burada bir tane. Ee, sonra Koton'un vücut spreyi var. Koton'u aldım. Victoria's Secret var bir tane ama bundan nefret ediyorum. Bunu da atmak istiyorum. Büyük bir ihtimal videodan sonra atarım. Atmayabilirim. Hiç belli olmuyor. Gucci var. Bunu Sephora'dan aldım. Bakabilirsiniz. O kadar para verdiğim, neden parasının verdiği kokuyu hiç güzel değil. Bay, bayıldım da diyemem. Yani böyle insanı bezdiriyor kendi kokusundan. Böyle bir tane var. Bu mükemmel. Bak. Gucci'ninkisini aldım ya elime. Hemen iğrenç koku. Evet, bu annemle benim ortaklaşa kullanıyoruz. Mükemmel bir koku. Kaç yıldır kullanıyoruz da bitmiyor. Bir tane el kremim var. Bir tane daha işte her yere sürülebilecek bir krem var. Vazelinim var. Sonra bir tane süngerim var. Bir tane kaş şeyim var. Bir tane göz kalemim var. Bir tane de Flormar'ın göz kalemi. Bir tane fırça var. Bir tane MAC'in fırçası var. Hızlı göstermek istiyorum. Çünkü videonun uzun bir süre olmasını istemiyorum. Şimdiden on dakika kırk altı saniye olmuş. Benim için marka önemli değil dediğim gibi. Gabriel'in bir tane lip gloss'u var. Bunu Şok'tan almıştım. Benim için aynı zamanda yine marka önemli değil. Hiç sevmedim. Bazı yerlerde gördüm, bazı videolar çok övüyorlardı. Ama benim dudağımda mı böyle bir his bıraktı bilmiyorum. Böyle pütür pütür bir his bıraktı, anlamadım. Ee, sonra Gabriel'in dudak dolgunlaştırıcısı var. Buna bayıldım. Mükemmel bir şey bu arkadaşlar. Alın, aldırın. Yani çok dolgunlaştırmasa da yani fiyatına göre bence iyi dolgunlaştırıcı. Bir tane böyle dudak bakım kremi var. Burada bir tane daha dudak bak dudak dolgunlaştırıcısı var. Bu da mükemmel. Ee, sonra Golden Rose'un bir tane lip gloss'u var. Bu herkeste var genellikle. Ee, bir tane Beaulis'in var. Ee, ama bunun kapağını ben attım. Çıkmıştı, kırılmıştı. Bir tane böyle kırmızı bir lip gloss var. Bir tane e, dur bu üçlü.
Bu üçlü ölüme kadar benimle olacak. Küçük çantaya atmalık şöyleli. Bu on bir numara, bu on iki numara, bu da on üç numarası. Üçlü satılıyor. Ben yüzde yetmiş indiriminden aldım bunları. Mükemmel yani bu da aynı zamanda. Flormar'ın Flormar'ın aynı zamanda dediğim gibi tavşan dili, tavşan dili lip gloss'u var. Ben konuşmayı unuttum bu videoda. İlk videom ya, galiba heyecanlandım. <laughs> Neyse. Bu annemin kırmızı bir tane ruju, Avon'un galiba. Evet, Avon'un. Ee, Gabri'nin bir tane dudak bakım yağı. Bunun geçen videosunu atmıştım. Bu gerçekten mükemmel. Şaka maka değil. Yani şey reklam olsun diye de demiyorum. Reklam olsa yine yapardım. Mükemmel yani tek kelimeyle. Zaten şu an dudağımda da bu var. Kendimi göstermediğim için e, göstermek istemiyorum dudağımı. Bir tane böyle bir lip balm, lip balmım var. Ee, bir tane böyle bir lip balmım var. Bir saniye. Şöyle güneş koruyuculu diyor ama ben bir tane efektle denedim. Pek koruduğunu düşünmedim de bunu yemişim, bitirmişim. Neyse. Ee, sonra böyle bir tane var. Bu mükemmel. Bunu da yeni aldım da kaplamasını görün bile. Buradan böyle duruyor ama yakından böyle pırıltılı pırıltılı çok güzel duruyor. Ee, Gratis'in markasını yine okuyamıyorum. Lip balmı var. Ya ben de ürünleri sömürmeden atmama hastalığı var. Nivea'nın yine bir tane lip balmı var. Ee, sonra yine Nivea'nın hem anlık hem de dudak ürünü olduğu ürünü var. Bunu da yeni aldım. Videosunu da atmıştım. İzleyebilirsiniz. Lütfen izleyin de. Ee, sonra bir saniye. Ee, bu tint, Gabri'nin tinti bayağı güzel de koyu renk galiba. Ben anlamadım galiba. Çok şey geldi bana. Kırmızı geldi. Koyu da değil, kırmızı. Bunu eczaneden aldım. Bu benimle ömür boyu olmak zorunda. Mükemmel bu da aynı zamanda. Evet. Bu kısım böyleli bitti. Yani burası bitti. Tek şura kaldı ama buraya da kısa bir özet geçebiliriz bence. Hemen geçelim. Ee, iki adet törpüm var. Ee, sonra bir tane bebek yağım var. Sonra hmm, bir tane Gabri'nin e, vücut spreyi var.
Tırnak bakım setim var aynı zamanda. Kirpik kıvırcım var. Bu kirpik kıvırcılarına hastayım. Mükemmel. Yani kirpiklerimi iki metre uzan, uza, uzatıyor ya, bir de ona hastayım ben. Bir tane dediğim gibi şeyim var. Bandanam var. Bandanamı çok göstermek istemiyorum. Ee, aynam var. Kendinize bakabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Ee, bunu Migros'tan almıştım. Zaten kocaman M yazıyor burada. Migros'un M'si. Asetonum var. Sonra e, bir tane şeyim var. Fondötenim var. E, yine Deborah'ın e, fondöteni var. Bu fondöten aşırı iyi. Ama böyle bana mı mat geldi yoksa yapısı mı mat, onu da anlamadım. Wet n Wild'ın fondöteni var. Ee, sonra bekleyin. Şimdi kendi yaptığım kapatıcı bu bu arada. Yapısı aşırı mat bitişli. Ama bence mükemmel. Yani yapılabilir. İsteyenler yoruma yazsın. Yani yaparım. Ee, videosunu atarım. La Roche-Posay'in e, bir tane şeyi var işte. Kremi var. Güneş kremim var. Sonra pudram var bu gözde. Pud- bu pudrayı zaten göstermiştim. Ama tekrar gösterdim. Yani bir şey olmaz. İki adet Pandora'm var. Bu Pandora'yı çok kullanmıyorum ama bu Pandora'ya aşığım. Bunu her gün takıyorum. Sonra ay bir tane kelebekli kelepçem var. Bir tane İtalyan bilekliğim var. Bunun anlamını öğrendim. Ama bana o kadar da etki etmedi yani anlamını öğrenmem. Hala takıyorum. Hiçbir şeyde e, sorun olmaz benim için yani. Güzelse güzeldir yani. Anlamı beni ilgilendirmez. Böyle bir su yol bilekliğim var. Ee, sonra <clears throat> küpe var. Ben bu küpeleri e, Gardrops'ta satıyorum. Şu üçlüyü satıyorum. Bu kaç liraydı bilmiyorum. Bu otuz liraydı. Bu elli liraydı galiba. Bu da elli lira olması lazım. Bunları satmıyorum. Bu üçünü tek satıyorum. E, Gardrops'umun ismini isterseniz e, yazabilirim yorumlardan. Tabii isterseniz e, söyleyin. Yani neden olmasın, veririm hemen almak isteyenler varsa. E, şuradan küpe var. Bu küpenin teki de burada. Bu mükemmel bir küpe. Ölümüne kadar benimle.
Bunu aslında arkadaşımdan aldım. Elimde çok kibar duruyor, parlaması falan filan. Ama takmıyorum fazla. Bir tane T harfli şeyim var, bilekliğim var. Bir tane üstünde Tuğba yazan bilekliğim var. Bu bilekliğe hayranım. İlkokulda karne dağıttıklarında bana vermişlerdi ve hala benle. Anı olarak saklıyorum. Kaç yaşıma geldim ama hala saklıyorum. Bu var. Bu bir tane kargoda bana hediye olarak geldi. Saat almıştım. Bu annemin, aynı zamanda annemin takıları da var burada. Ee, bir tane böyle bir takı var. Sonra şöyle bir takı var. Ya ben genellikle takılarımı çok fazla göstermeyi istemiyorum. Zaten bir tane canlı yayında göstermiştim. Yani o kadar da göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Gördünüz zaten fazlasıyla. E, ama göstereceğim yani, zaten üç dört tane kaldı. Şöyle T harfli bir kolye var. E, mükemmel. E, Y kolye var. Y kolyeyi bilirsiniz zaten. Olmayan yoktur diye düşünüyorum bu zamandaki genç kızlarda. Şu şekilde. Gerçekten böyle kamerada kötü duruyor. Kameram az bir şey kötü. Ee, ama mükemmel ya. Ben çok seviyorum bu kolyeyi. Her yerde takıyorum. Ee, sonra bir saniye. El şahmeranımı göstereyim. El şahmeranımı genellikle videolarımda takıyorum da pek gözükmüyor. Şöyle bir el şahmeranım var. Ben bu el şahmeranını şu kelebekle birlikte almıştım. Şu ortadaki taşıyla birlikte uyumlu olur diye. Ee, yani takıyorum birlikte de e, ayrı ayrı ellere takıyorum tabii. İki ele de ikisini taksam olmaz yani, bilirsiniz şahmeranı. Bir tane böyleli bir e, yüzüğüm var. Bir tane böyle bir yüzüğüm var. Bunu annem e, hediye etmişti bana. Bunu da arkadaşım hediye etmişti. Şöyle bir yüzüğüm var. Ee, yine böyle boş gümüş bir yüzüğüm var. Ee, böyle bir yüzüğüm var. Sonra böyle bir yüzüğüm var. Sonra ise böyle bir yüzüğüm var. Ee, bu şekildeydi. Umarım video güzel olmuştur. Hepiniz beğenmişsinizdir. Ee, ilk videom yani çok değişik geçti, bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.